1940'lı yıllardan beri bugüne değin birçok devlet adamı geldi bu ülkeye. Lider geldi. Ama bahsettiğiniz bu Irak'ta çekilen resimde şöyle bir bakış, böyle derinlemesine bir mana var gerçekten.
Değil mi?
Adnan Menderes'te ben diğer resimlerinde burada gördüğüm o heybeti ve vakarı ve şimdikilerin tabiriyle karizmayı şu ana kadar görmemiştim.
Heybeti.
Recep Tayyip Erdoğan'da da aynı şu anda vakar ve karizmayı bütün dünya liderleriyle özellikle yurt dışına gittiğinde zaten orada bütün dünyada görüyor, herkes görüyor.
Eyvallah.
Allah gani gani rahmet eylesin. Adnan Menderes gerçekten
Amin. Yani onlar
önemli işler başardı.
büyük büyük insanlardı.
Büyük insanlar.
Başka fotoğraf var mı arkadaşlar? Yoksa ben size bir başka fotoğraf.
Evet, arkadaşlarımız bir fotoğraf daha.
Ha, bu da galiba Kız Enstitüsü'nü gezerken, bunlar pek bilinmeyen fotoğraflar. Yani ortalıkta çok dolaşan fotoğraflar değil.
Evet.
Yani özellikle onları seçtik.
Evet.
Evet, bu da bir yabancı misafire bir hediye takdimi. Herhalde bir Alman ya da bir başka misafir gelmiş. Onlarla işte konuşurken yine bir kokteyldi zannediyorum. Bu böyle enteresan fotoğraflar. Bu galiba Kıbrıs görüşmeleri sırasında çekilmiş bir fotoğraf olabilir. Londra ve Zürih anlaşmaları sırasında Almanya'da Gezi'de Samet Ağaoğlu arkasında, sağında. Efendim işte tesisleri geziyor. Oradan bilgi alıyor. Onları işte Türkiye'ye getirmek için. Yani aslında sadece böyle Yassıada'ya falan sıkıştırmamak gerekiyor. Yani çok mağduriyet, yani kurban psikolojisiyle yaklaşıp da işte ağlayalım, gözyaşı dökelim.
Kesinlikle.
Hayır, bunlar bir iş yapmak istedi. Bir şey yaptılar. Türkiye'de bu yaptıkları iş azımsanacak bir şey değildi.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu işin ne olduğunu anlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani kalkınmayı, maddi ve manevi kalkınmayı, yani Erbakan Hoca da söylüyordu onu. Burada yine aynı şekilde galiba ilk mecliste çekilmiş olan bir fotoğraf.
Meclis, değil mi?
Irak'ta, Irak parlamentosunda yaptığı konuşma sırasında bakın orada konuşuyor bir hevesle.
Irak Meclisi, evet.
Hatta burada Irak'taki yine bir galiba tapınak kalıntısını geziyorlar. Evet.
Evet, bu arada arkadaşlarım uyarıyorlar. Kadınlarla Büyük Türkiye buluşması Antalya'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Başlıyor muymuş?
Şu anda oraya bağlanacağız.
Eyvallah.
Bağlantıdan